5 tane kaldı lan.
Selamünaleyküm dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Halkalı Kuş Pazarı'ndayız. Pazar bugün bayağı bir kalabalık. Böyle videolar sayesinde. Şöyle tezgahları gezeceğiz sizler için. İnşallah iyi seyir olur. Şöyle başlayalım.
Kuşun kralını getirdik abi.
Dostlar böyle bir çılgın tezgaha geldik. Şöyle çok güzel bir sabuni var burada. Şu kuşun harbi kuş güzel ha. Maşallah harbiden güzel bir hayvan. Oyun kuşu değil mi bu? Şu sabunun güzelliğine bak ya. İstanbul diliyle sabuni arkadaşlar. İllere göre değişiyor. O ne kardeşim? Beyaz mı?
Beyaz abi. Biraz sinirli beyaz ama.
Aynen.
Hızlı gidiyor abi şöyle.
Ne kadar fiyatlar böyle? Beyaz.
Beyazlar 50 lira abi. Çakmaklar 50 lira tane.
Şu sabunun fiyatı ne?
100 lira abi sabunu.
Güzelin güzel fiyatı olur diyorsun ya.
Öyle abi.
Dostlar tezgah da bu şekilde. Çok güzel kuşlar var, renkli kuşlar. Şurada çok tatlı. 14 kuyruk mu? Şurada çok tatlı bir ala var. Rengi mükemmel. Sizin tezgah bugün çok renkli ha.
Abi baska var mesela 20 lira. Hiç saz yok, bir şey yok. Şöyle göster.
Şöyle göster şu baskıyı.
Şöyle göster abi.
Mavi baskı mı? Duman ne diyorlar buna renk olarak?
Dumanlı.
Dumanlı mı?
Kafa mafa falan. Ha 20 lira abi. Biz de her hafta böyle baska maska indirim falan yapıyoruz yani.
Güzel. Şöyle arkadaşı da çekeyim arkadaşlar.
Çek abi bak abi.
Kardeşim.
Buyur abi.
Şimdi genelde şöyle baktım tezgahına, yani tezgahın çok renkli. İlla sana bir dönüş olur. İstersen numaranı paylaş. Gönderim yapıyor musun?
Gönderim yapmıyorum da izlen gelip alıyorlar benden. Ben Başakşehir sana.
Sen yine numaranı paylaş. Hani İstanbul çevresinde isteyen sana ulaşsın.
Olur. Bak abi mesela baskalar da hep renkli. 20 lira diyoruz ama renkli baskalar yani abi.
Aynen. İstersen numaranı paylaş videoda.
Birebir.
Söyle.
Olur. 0534 abi 061 24 38 abi.
Evet. İsim?
Eren abi.
Arkadaşlar bu numaradan ulaşabilirsiniz.
Ya 20 lira hani satılmazsa gelip alabilirler yani. Şöyle 20 liradan baskalara bak abi. Sazmaz yok kuşlarda.
Baskalar güzel ya.
Bak abi. Hani sazmaz yok.
Şu baskaya bak ya. 20 lira diyorlar arkadaşlar böyle. Güzeller.
Şu kuşu 150-200 lira, bize bu da 20 lira. Gözlerini çek abi şöyle. Markalı kuş.
Ne bu?
Gözler beyaz. Bu da peşler abi. Bu da 20 lira.
Ha. <laughs>
Abi biz 10 liraya alıyoruz, 15 alıyoruz, 20'ye veriyoruz yani. 3-5 lira yani herkes kuşçu olsun yani abi.
Evet.
Bakabilirsin abi.
Kardeşim sana hayırlı satışlar. İlla sana dönüş olur.
Teşekkürler abi.
Arkadaşlar böyle bir çılgın tezgahtayız. Şöyle çok renkli kuşlar var burada da.
Ne kadar beyazlar abi?
Satacağım mı besleyeceğim mi baba? Satacaksın ha alma besleyici.
Tezgahın başında müşteriler var.
Abi sonra 150 olur.
Burada fiyat soramıyoruz.
Yakala.
Dostlar burada da çok güzel kuşlar var böyle. Burada postalar var. Şu postalar nedir abi?
Arkadaş buranın tezgahın sahibi abi.
Bunlar yarışçı mı ya postalar?
Vallahi yarışçı onlar. İkisi de internet sitesine gir, ikisine de şeyine bak.
Şekeri ne? Şekeri posta.
Oğlum eşler zaten.
Eşler mi? Ne bunların fiyatı?
100 lira kardeş onlar.
100 lira. Böyle kral dumanlı da var burada ha. Çok güzel, burada da bir çıtala var. Böyle çok güzel postalar. Abi pazar bugün çok renkli ya. Abi postaların fiyatı ne? Postaların. Şu alaların, kırmızı alalar var ya.
150 ne istiyor? Ben bilmiyorum bunları.
O zaman direkt senin buraya geçelim.
Olacak ha. Hayır. Sattın mı? Bu ne ya? Senedir yeni Buyur kardeşim.
Abi bu nudiler ne kadar fiyatlar?
150 kardeşim.
Oyun kuşu bunlar.
İkisi de ipe takar mı?
Sökük mü? Şöyle bir göstersene. Çünkü Nudi isteyen çok arkadaş var biliyor musun? Sen numaranı da paylaşırsın, sana istersen ulaşırlar.
Yok abi paylaşmam.
Ha?
Ben kimseye paylaşmam.
Onlar beni bulsun diyorsun ha?
He. Pazar burada. Gelsin
Gizemli adam.
Bana böyle çok kuş istiyorlar böyle. Numarayla arıyorlar abi.
Hele tak bir tane ya. Arkadaşlar böyle çok güzel Nudiler var. Böyle boz Araplar var. Sen ne yapıyorsun kardeş? Kuş mu aldın? Ha? Aldın mı?
Vallahi abi ikisi de.
Ne bunlar?
Kuş getirdim abi. 3 tane kuş getirdim. Üçü de sökük kuş abi.
Aynen. Satacağım mı bunları?
Evet abi satıyorum da ama olmadığı için abi çok kuş var yukarıda.
Alıcı mı yok?
Bundan dolayı abi kuş lazım.
Dostlar burada da oyun kuşları var böyle. Sökük değil mi bunların hepsi?
Şey yaparlar. Şey yaparlar. Eziyet ediyorlar, bilmem ne ediyorlar, laf ediyorlar.
Ne kadar fiyatlar?
Değişiyor. 50 lira, 60 lira, 100 lira.
Bu çakmaklının fiyatı ne?
100 lira.
100 lira. Arkadaşlar böyle toplu baskalar 1100 istiyor. 1100 de 1000 liraya bırakır yani diye düşünüyorum.
Çıllar.
Şöyle çok güzel baskalar. Hepsi tek kafa.
Bir tane sazlı var.
Bir tane mi sazlı var?
O da bu bak. Dur lan, göt. O da bu.
O da paslıymış ha.
Güzelmiş de borsa.
Kaç tane var burada?
Kaç tane saydı? 16 mı 17 mi? 16. 16.
16 tane 1100 lira.
1000 lira, 1000 lira, ne 1100'ü?
1000 lira. Ya 100 işte, pazarlık payı hesabı.
Yüzde he. Aynen.
Şunu şöyle bir göstersene. Şunu şöyle bir çekelim ya. Çok güzel bir baskıymış. Göğsü nasıl bunun? Güzel.
Çekilişine gider. Hem de gözü kapalı. Yüzüne bak biraderim burada yüzüne. Allah Allah. Euro basmıyor 10 lira ya. He? Euro basmıyor 10 lira ya. Tamam gelin yanına.
Hayırlı satışlar ajansına.
Düşmüyor işte. Benim orada
Papağanlar ne kadar abi? Dostlar burada da çok güzel sultan papağanları var böyle. Yavru sultanlar.
Muhabbetle olur mu bilmiyorum ki ya.
Rainbow vereyim, tane dişi vereyim.
Ya papağan biraz daha çabuk gidiyor ya.
Ne kadar sultanlar? 300 lira.
Senden gelene 270, 270 olsun.
<laughs> 270 olsun. Arkadaşlar çok güzel sultan yavrular var böyle. 5-6 aylık. Muhabbet de var değil mi? Böyle de yavrular var. Gönderim yapıyor musun kardeşim? Gönderim yok. Dostlar burada da çok güzel Hint horozu var böyle bir tane. Harbi mükemmel bir şey ya.
İyi iyi. Abi verdi, bağladım.
Bir tane de yanında tavuğu da var.
Hemen de tarla attı. Çok hasta değil baba.
Turgay güzel bir şey değil mi bu?
Baba ya. Ben ya.
Ne istiyorsun dayı bunların ikisine?
Oğlum.
1 milyar istiyor.
1 milyar mı? Çıldırdın mı abi? Araba mı satıyorsun? Ne dayı bunlar fiyatı? 500 lira.
Al ver de
Bu da senin mi?
Ben dedim.
Horoz güzelmiş ama ya. Burada da var çok güzel bir horoz. Eski horozculardanız ha. Turgay zamanında az beslemedin ha bunlardan.
Türklerde dövüş bile aldık 3 tane ya.
Yok ya, ben bunu dövüşüne karşıyım abi.
Ben de karşıyım da önceden aldık ya.
Tam bir işkence. Yazık günah ya.
Şu an kalite yok.
Dostlar böyle de çok güzel bir tezgaha geldik. Burada da çok renkli kuşlar var ama hepsi oyun kuşu. Genel olarak size böyle kuşları göstereyim.
Çok güzel bir tane sinekli sabuni var. İstanbul deyimiyle sabuni. Başka illere göre boz diyorlar. Çok güzel maviler var böyle. Böyle çok güzel bir tane kara dumanlı var. Boz kirli diyorlar. Yani yöreye göre değişiyor. Ne kadar fiyatlar reis? Ortalama.
30 lira, 40 lira, 50 lira, 100 lira.
Değişiyor diyorsun.
Değişiyor.
30 lira 40 lira arkadaşlar. Yer İstanbul Halkalı Dereboyu Caddesi'nde. Dostlar soranlar için bunu bir daha tekrarlıyorum. Pazar günleri kuruluyor sabah erken saatlerde. Pazara girişte herhangi bir ücret talebi yok. Park sorunu yok. Herkes gelebilir. Dostlar burada da böyle çok güzel kuşlar var. Genel olarak karışık ya. Her çeşit kuş var. Abi ne kadar fiyatlar genel sende böyle?
Abi fiyatlar değişiyor. 10, 15, 20, 25, 30 devam ediyor.
Fena kuşlar ya. Abi hayırlı satışlar sana.
Teşekkür ederim kardeşim. Size de.
Dostlar bir çılgın tezgah daha. Burada hep oyun kuşu. Ne haber abi, nasılsın?
İyi hamdolsun Metin'im, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Nasıl gidiyor?
İşte milleti eğlendiriyoruz, keyfe bakıyoruz.
Aynen.
Millet de işte gidiyorlar, ne yapıyorlar? Bilmedikleri yerden 10 milyona 20 milyona kuş alıyorlar, kuş yapacağız hesabı.
Evet.
Öyle enayiler uğraşır. Milletin emeğini çalarlar, iyi kuş diye satarlar. Onunla uğraşırlar bir sene, ondan sonra pazara getirirler.
Evet. Ne kadar abi sende genel fiyatlar?
Ya 20 milyondan başlıyor da 250, 200, 250 milyona kadar da.
Şu Nudi'nin fiyatı ne abi?
Onun ödenin fiyatı 100 milyon.
Onu bir elle gösterir misin? Şöyle bir elle bakalım abi ona.
Buyur kardeşim. Çift tepe Nudi.
Ayna kuyruk değil mi?
Ayna kuyruk. 100 milyon fiyatı.
Kuş güzel ama ha maşallah.
Güzel. Erkeği de var.
Erkeği hangisi abi?
Erkeği de çift tepe Nudi. Buyur kardeşim. Erkek de.
Kuş güzeli maşallah.
Buyur.
Abi şöyle bir elle tutar mısın? Bunlar kapak fotoğrafı yapayım.
Buyur.
Tamam abi. Tamam abi aldım. Abi sana hayırlı satışlar Ümit abi.
Teşekkür ederim kardeşim.
Dostlar burada çok renkli kuşlar var böyle. Dolapçılar var, dönekler var. Böyle karışık çok güzel kuşlar var. Kardeşim ne kadar fiyatlar?
Abi 20'den başlıyor 100 liraya kadar var.
Şu kuşu şöyle bir elle gösterir misin baba be?
Dolapçı mı bu?
Bu dolapçı abi, dişi.
Bunun özellikleri ne bu hayvanların?
Abi bunlar ikili üçlü uçar, yüksek uçar.
Evet.
Aşağıdan pırıltıyı gördüğümü dönerek iner. Dönek tarzı kuşlar.
Ya ben bunlara hastayım aslında ha. Ben de bunlara beslemeyi düşünüyorum aslında.
Abi
Tam adrenalin kuşu ya.
bunların iyisi Mardin'i bıraktırır abi.
Aynen bence de ya. Çok güzeller maşallah. Ne kadar bunun fiyatı?
30 lira abi.
30 lira. Çok da ucuzlar ama ha.
Ucuz abi.
Güzel maşallah.
Tire kelebeği var abi.
Hangisi o? Kelebek mi bu hayvan?
Tire kelebeği abi. Edremit.
Edremit.
Edremit değil de neydi?
Güzel. Şöyle dur, şöyle bir fotoğraf da alayım. Evet aldım. Güzel kuş. Bunun özelliği ne?
Abi bu da dönek tarzı. Yukarıdan bunlar da dönerek aşağı iniyor. Bunları küme halinde uçuruyorlar.
Küme halinde. Dönüş kuşu yani bu.
Dönüş kuşu abi bu da. Eş bulamıyorum. Bulsam alacağım abi. Yok.
Evet güzel kuş ya belli. Maşallah fazla. Tezgahın çok renkli kardeşim. Dostlar böyle her çeşit dönüş kuşu var burada. Şöyle güzel bir tane şey var burada. Dönek. Bilmiyorum ekrandan çıkıyor mu, evet. Kardeşim sana hayırlı satışlar. Arkadaşlar burada da böyle baskalar, tipler var, değişik kuşlar. Şöyle bir güzel mavi var. Ne kadar abi fiyatlar?
Fiyatlar ucuz ya. 20 lira.
Al git sıra. Bu çocuklara aldım mavi değil mi ya? Geri mi bıraktılar bunu?
Değiştirdiler. Hediye aldılar, geldiler değiştirdiler.
Aynen ben hediye aldım çocuklara da.
Hediyeyi de değiştirdiler.
<laughs> Hediye değil, vay kurnazlar. Abi hayırlı satışlar. Dostlar burada da böyle baskalar var. Sarı baskaların fiyatı neydi abi?
200 abi.
200 lira. Abi elle gösterir misin onları şöyle? Aynen. 200 lira. Bunlar normalde bayağı yüksek ya fiyatları. Tane mi 200?
Tane abi.
Tane 200.
Kendi yavrularımdır bunlar.
Güzeller maşallah abi.
Kardeş zaten ikisi.
Kırmızı baskı abi. Şurada bir kırmızı var.
Ben sana 200'den 150'ye kimseye vermiyorum.
Bunun fiyatı ne abi?
150 abi.
150 lira.
Erkektir.
Bunların fiyatları bayağı yüksekti bir ara.
Abi hala yüksek.
Yüksek değil mi? Ama bayağı yüksek. Şimdi sen buna, bu sarılara normalde 500 bin liradan falan başlıyordu. Ama şimdi 200 lirada düşmüş yani.
Şimdi şöyle söyleyeyim abi. Vasıflı diyorlar bunlar. Artık ne vasfı varsa
Aynen değişiyor yani.
ismi satıyor. Kuş satmıyor.
Aynen.
500 lira işte Ahmet'in kuşu sarı baska.
İsmi satıyor diyorsun ya.
İsmi satıyor abi.
Aynen.
500 lira 1000 lira diyor.
Aynen. Abi sana hayırlı satışlar.
Ama buraya geldiğin zaman sen 500 lira dediğin zaman kaçıyor yani.
Kaçıyorlar ha. <laughs> Hayırlı satışlar abi.
Ay eyvallah sağ olasın.
Dostlar burada da böyle çeşit çeşit kuşlar var her renkten. Böyle karışık kuşlar.
Bugün mesela geçen gün Edirne Kapı'da bir arkadaşa bir takım 13 bir direnç bıraktım.
Burada da böyle kuş güzelleri var.
Bir takım da 20 santim bir direnç bıraktım.
Burada da böyle Bursalar var.
Şimdi 25 santim
Abi Bursaların fiyatı nedir?
takım 100 lira.
Takım 100 lira.
Kliyor mu? Onu burada yaptıracaksın pandirotu. Yani gerçi Bursa'da da yaptırıp getirebiliriz, yapıyorlar ama burada da aynı fiyatı hemen hemen yapıyorlar.
Burada da çeşit çeşit kuşlar var dostlar.
Yani bir de zaten gideceksin, ölçüsünü alacaksın ona göre.
Adana'nın fiyatı ne abi? Şurada bir Adana var ya.
Adana mı? O 40 lira olur canım.
40 lira mı?
Orada takım Adana da var.
Burada mı? Evet, burada da varmış. Burada da böyle bir tane bol kuyruklu var. Abi şu bol kuyruklunun fiyatı ne?
O bol kuyruklar 70 lira.
Abi şöyle bir elle gösterir misin onu sana zahmet?
Dişi bu, tek bu şu anda. Sepet tabir ettiğimiz.
Sepet kuşu mu bu?
Tavus da diyorlar, sepet de diyorlar.
Bunun özelliği ne abi?
Süs kuşu bu.
Süs kuşu değil mi? Yerde kostüm olarak geziyor.
Evet, yerde kostüm olarak gezer. Yani fazla uçar ama fazla yükselme falan yoktur yani.
Aynen. Yerde gezen kuşlardan yani.
Aynı. Bahçe kuşları yani bunlar.
Evet. Şunlar ne abi? Şu kırmızı var ya.
O sırp dedikleri dönek uçurmak için kullandıkları bir kuş. Yani kuşları alçaltıp yükseltmek için o çok uçan kuşlardır onlar.
Onların fiyatı ne abi?
Onların fiyatı 35-40 lira civarında.
35-40 lira. Tezgahın çok güzel abi. Çok renkli kuşlar var yani.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Her çeşit kuş var.
Al hepsini 200 lira.
Bunlar dolapçı mı abi?
Dolapçı da var burada, dönek de var. Paçalı paçasız dönek, dolapçı ve posta çeşidi var burada karışık.
Ne kadardan başlıyor onların fiyatları?
25-30 liradan başlıyor tanesi.
25-30 lira. Abi sana hayırlı satışlar.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Kendine iyi bak abi, görüşürüz. Arkadaşlar burada da böyle şebap tarzında kuşlar var, böyle ballı miskiler.
Alo. Neredesin?
Ne kadar abi miskilerin fiyatı genel olarak?
Abi komple 6 tane var da 5 tane parası 200 lira.
5 tane kuş var 200 lira abi.
200 lira.
6 tane.
6 tane.
6 tane var.
6 tane 200 lira.
Kostüm bunlar.
Kaç para istiyor tanesi?
Kasının birisini
Arkadaşlar burada da böyle baska sülalesi var. Sizin mi abi orası?
yem yiyor yani, suyunu içiyor.
Kuş güzelleri.
Kaç? Videosunu çekiyorsun abi.
Evet kardeşim.
Hangi kanal abi?
HOBİDAŞLAR TV. Halkalı'yı meşhur eden kanal. <laughs> Sizin mi abi burası? Ne kadar şu kuşun fiyatı? 80 TL. Bunun cinsi ne abi?
Tokur diyorlar.
Tokur mu? Çok değişik kuş ya. Evet. Bunların özelliği nedir abi?
Uçar bunlar, yüksek uçar.
Yüksek uçucu mu? Bir tane daha var şurada.
O Japon.
Japon mu? Meşhur Japon bangosu bu mu abi?
Meşhur Japon bangosu.
Aynen.